M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin hayatını kaybettiği kazanın aydınlatılması gerektiğini belirtti. Birleşmiş Milletler inisiyatif almalı ve soruşturma komisyonu kurulmalı dedi. Grup toplantısında konuşan Bahçeli, C H P'nin altı sekiz Ekim kararı ile ilgili tavrını rezalet olarak nitelendirdi. H D P ve devamı olan sözde parti kapatılmalıdır ifadesini kullandı.
Birleşmiş Milletler Teşkilatı derhal inisiyatif üstlenmelidir. Uluslararası nitelikli bağımsız bir soruşturma komisyonu kurulmalıdır. İç yüzünün en kısa sürede açıklığa kavuşturulması, üzerindeki sis perdesinin aralanması, bölgesel barış ve huzur adına zorunluluktur.
İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin ölümünün aydınlatılması için uluslararası kuruluşlara çağrıda bulundu. Taziye dileklerini iletti.
İran İslam Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na, kazada vefat eden diğer devlet ve siyaset insanlarına Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor, dost ve kardeş ülke İran halkına başsağlığı dileklerimi iletiyorum.
Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Gündeminde altı sekiz Ekim olayları ile ilgili mahkeme kararı vardı. Bahçeli, C H P'nin tavrını eleştirdi.
C H P yönetiminin altı sekiz Ekim olaylarıyla ilgili mahkeme kararına siyasi demesi, haksızlık ve hukuksuzluk vurgusu yapması, normalleşme ve yumuşama ortamına aykırı görmesi rezaletin ta kendisidir.
Devlet Bahçeli, H D P hakkındaki kapatma davasını da hatırlattı. Demin Türkiye'ye kastetmesinin hesabı ne zaman sorulacak dedi.
Türk milletine çağrıda bulunuyorum. Mehmetçiğimiz, polisimiz, yurt içinde ve yurt dışı ve dışarıda olmak üzere teröristleri etkisiz hale getirirken milli irade olarak sizler mecliste milli iradeye aykırı teröristi etkisizleştirmek mecburiyetindesiniz. Onun için meclis görevini yapmalı, dokunulmazlıklar kaldırılmalı, gereken ceza verilmelidir. H D P ve devamı sözde parti kapatılmalıdır.
M H P Genel Başkanı emniyet ve yargıdaki gelişmeleri bir kez daha değerlendirdi.
Olmaz, olamaz. Türkiye ve Türk milletine hiçbir hain, hiçbir alçak, hiçbir işbirlikçi diz çöktüremez. Emniyet ve yargı içine yuvalanmış fetö benzer oluşumların kumpas hazırlıkları, siyasete ve demokrasiye ket vurma planı yapan köksüzlerin tuzakları deşifre edilerek alayı birden yakayı ele vermiştir.